Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat kardeşlerim. Evet, hilafet gündemine dair tespitler isimli video serimizin dördüncüsünde ve sonuncusundayız inşallah. Elimden geldiğince sizi sıkmadan kısa tutmaya çalışacağım. Birinci videomuzda hatırlayacağı üzere, hatırlayacağınız üzere estirilen bu hilafet gündemiyle alakalı ciddiyetsizliği, iktidarın kendisine yönelik eleştirileri e, bertaraf etmek için e, ortaya koyduğu, ortaya sürmüş olduğu samimi olmayan bir gündem olduğundan bahsetmiştik. Bununla alakalı tespitler yaptık. Arka planından bahsettik bu işin. İkinci videomuzda ise, ise e, hilafetin hayatımızda yani neden gerekli olması gerektiğiyle alakalı işte gerek ferdi gerek toplumsal Allah'ın ahkamının yani ümmet üzerine tatbik edilmesi gerekliliğiyle alakalı tespitlerimizi yapmıştık. Üçüncü videomuzda da hilafetin nasıl bir hilafet olması hususunda e, Raşidi hilafetten başlayarak işte Cumhuriyet'in ilanına kadar öyle ya da böyle e, devlet otoritesinin nasıl gerçekleştiğine dair çok teferruata girmeden bazı tespitlerimizi de ortaya koymuştuk. Bu son videomuzda da hilafetin nasıl geri geleceğiyle alakalı ya da nasıl geri, ne yaparsak geri gelirle alakalı kısa bazı ipuçları kendimce tespit, tespitlerime göre vermeye çalışacağım kardeşler. Şimdi kardeşler, hiç şüphe yok ki yani hilafet Allah'ın ahkamının eksiksiz bir şekilde ümmet üzerine tatbik edilmesi manasına geliyor ki bunu hangi görüş sahibi olursa olsun her Müslümanın mutlaka yani kabul etmesi, istemesi ve bu uğurda da çalışması gereken çok ciddi bir mesele. Bu safsaklanmasını gerektiren bir mesele değil, çok ciddi bir mesele. Fakat şöyle bir şey var. Hilafetten daha önce hiç şüphe yok ki Allah bize e, hayatımızda uygulayacağımız emir ve yasaklarla e, bizleri İslam'ın şeriatıyla kayıtlı kıldı. Biz önce Allah'ın şeriatıyla hayatımıza ne kadar uyguladığımız ya da uygulamadığımız konusunda hesaba çekilecek olan, Allah tarafından hesaba çekilecek olan Allah'ın kullarıyız. Bu oradaki samimiyetimiz derecesinde Allah inşallah bizi affedip kendisinden, bizden razı olarak inşallah cennetine koyacaktır. Ya da ya da Allah muhafaza, yani Allah korusun bizden razı olmayıp yani belki de amellerimizi boşa çıkarak cehenneme bizi gönderecektir ki bu büyük bir hüsran, büyük bir felaket olacaktır hayatımızda. Ona karşı daha bu dünya hayatında yaşıyorsak hala zamanımız var demektir. Bu konuda çok ciddi bir şekilde kendimizi muhasebe edelim. Bu konudaki hatalarımızı, günahlarımızı elimizden geldiğince azaltıp sürekli tövbe edelim ve Allah'ın yardımını dileyelim. Evet, Allah'ın yardımını hiç şüphe yok ki Kendisinin rızasını kazanmak ve cennete girmek için sürekli istemekteyiz. O zaman hilafet de hiç şüphe yok ki Allah'ın razı olacağı bir ortamda razı olduğu kullara gelecektir inşallah. E, hatırlayın kardeşlerim, Nur suresi elli beşinci ayeti hatırlayın ki Allahu Teala mealen şöyle buyurmuştu. Kısaca okuyayım size bunları, bu ayeti kerimeyi. Allah sizden iman edip salih amel işleyenleri, kendilerinden öncekilerini yeryüzünde halife kıldığı gibi sizleri de yeryüzünde halife, güç, kuvvet, iktidar ve otorite sahibi kılacağını vaat etti. E, kendileri için seçip beğendiği dinlerini bu yeryüzünde yerleştireceğini ve onları korkularından arındırıp güvenliğe çıkaracağını vaat etti. Ki onlar yalnızca bana ibadet ederler ve hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar. Evet kardeşler, Allah'ın yardımına müjdelendi bu Nur suresi elli beşinci ayete bakarsanız, burada ayetin en başında ve en sonunda Allah'ın bizden istemiş olduğu ikişer şart var. Yani toplamda dört şart var. Ayetin en başı nasıldı? Allah sizlerden iman edip salih amel işleyenleri diyor Allah halife ve egemen kılacağını. İman edeceğiz ve salih amel işleyeceğiz. Bu çok basit bir şekilde e, geçilecek bir konu değil. Hayatımızı sorgulayalım. Gerçekten nasıl iman ettik? Salih amellerimiz ne derecede? Öte yandan ayetin sonunda da iki şartı var Yüce Rabbimizin ve diyor ki ki onlar ancak bana ibadet ederler, sadece bana ibadet ederler ve hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar. Yine hayatımızda çok ciddi olarak sorgulamamız gereken iki ayrı konudur bu. Yani gerçekten sadece Allah'a mı ibadet, itaat ve kulluk ediyoruz? Zariyat suresi elli altıda olduğu gibi. Ne diyor? Ve hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar. Acaba e, dünya hayatında sevip bağlandığımız, yani artık her ne olursa olsun acaba Allah'a ortak koştuğumuz şeyler var mı? Sürekli kendimizi muhasebe etmemiz gerektiren çok ciddi konular ki bunların tersi şirk ve küfür demektir ki ne Allah'ın yardımı gelir ne cennet gelir. Vallahi cehennemde buluveririz kendimizi de işte ondan sonra pişmanlığımız hiçbir fayda vermez kardeşler. Muhasebe çok önemli. Dolayısıyla Allah'ın yardımını istiyorsak kardeşler, Allah'ın zaferini cennet için istiyorsak hilafet için de Allah'ın yardımını istememiz gerekiyor. Şunu iyi bilin ki kardeşler, nusret diye bir kelime vardır. Nusret e, normalde e, zafer ve yardım manasına gelir. Hiç şüphe yok ki eğer biz cennet de istesek, bu dünya hayatında Rabbimizin razı olacağı bir hayat da istesek, ahirette kendisini razı edip cennete girebileceğimiz olan e, bir şeyi bile istemiş olsak, mutlaka bunun işte başarısını, yardımını ve bize kim verecektir? Allahu Teala verecektir. Eğer hilafet de istiyorsak, dedik ya nasıl gelecek hilafet? Hilafet bütün insanların Allah'tan, sadece Allah'tan nusret istemeleriyle Razı olacağı şekilde iman edip, razı olacağı salih amelleri işlemesiyle, yalnızca sadece kendisine ibadet etmeleriyle ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıyla mutlaka gelecektir. Eğer gelmiyorsa gerek yani ferdi gerek toplumsal olarak biz şu anda hatalı ve yanlış yoldayız demektir. Zaten görüntüye bakın kardeşler. Yani kendisini tevhide nispet eden bilmiyorum ne kadar insan var Türkiye'den bahsedecek olursa hepsinin ayrı bir hizbi var. Hepsinin ayrı bir grubu, cemaati var. Ya nasıl bir cemaatleşme anlayışı ki bu? Herkes kendi cemaatinin en doğru, kendi ortaya koydukları akide beyanının en doğru olduğunu, metotlarının en doğru olduğunu söylemekteler. Bunda da kalmıyor. Kendilerinden haricindeki bütün grupları, hizpleri ve cemaatleri yanlış metot, yanlış akide, yanlış davranış sergilemekle de itham ediyorlar. Nasıl tevhidde birleşeceğiz? La ilahe illallah'ta eğer birleştiğimizi iddia ediyorsak, o zaman kardeşim, yani Allah'ın yardımını da istiyorsak aradaki bu teferruatı, bu furuat meseleleri bir kenara bırakalım. Asılda Kur'an ve sünnette birleşmemiz lazım. Cemaatlerle birleşilemeyeceğini biz uzun yıllardan beri zaten hissetmekteyiz. O adam kendi hocasını, kendi cemaatini övüyor. Bizim yolumuz en doğru diyor. Onlar şöyle diyor. Ya kardeşim nereye kadar? Allah bize bırak hilafeti. Acaba bizden razı olabileceği bir hayatı verecek mi? Biz onu düşünelim. Dünya hayatı içimizde, iç dünyamızda almış başını yürümüş. Dünya hayatıyla olan sıkıntılar, hedefler ahiretle bağlantılı bile halde değil şu anda. Ben tevhid ehliyim diyor adam. Ya işi, aşı, ailesi, ne bileyim dünyevi kaygıları, dünyevi elde etmek, etmek istediği eşyaları, metaları her zaman birinci plandayken Allah ne yardımını da ver, bizi gösterecek, ne yardımı verecek bize? Yani kardeşler çok ciddi düşünelim. Paramparça olmuş durumdayız. Bilhassa tevhid ehli gruplara sesleniyorum. Kardeşler bir tane tevhid akidesi vardır ya. Akidenin metni bellidir. Kur'an ve sünnet dışında bellidir. Daha ne akide beyanları sunuyorsunuz kendinize? Daha bir tane metot vardır. Farklı farklı daha ne metot koyuyorsunuz? Yani tevilden, tefsirden, içtihattan ortaya koymuş olduğunuz, tamam naslardan çıkarıyorsunuz bunları ama arkadaş Kur'an ve sünnet ışığında, Kur'an ve sünnet rehberliğinde, yani bu teferruatları bir kenara atamadan bir araya gel- gelmediğimizi ve gelemeyeceğimizi daha ne kadar, ne zaman anlayacaksınız? Ondan sonra hilafet isteyeceksiniz. Ondan sonra tağutlardan kurtulmak isteyeceksiniz. Öyle yok öyle. Öyle böyle basit değil mesele. Dünya hayatındaki, yani hayatımızdaki bir gidişata bir bakalım bakalım. Acaba yani bir hocam bir sohbetinde öyle söylemişti. Acaba cenneti ne kadar arzuluyoruz?
Yani e, bu dünya hayatında işte e, diyelim dükkanımızı, tezgahımızı e, geliştirmek adına çarpı, e, çaba sarf ettiğimiz kadar, cennet kadar çaba sarf ediyor muyuz? Hayatımızdaki korkular cehennem korkusunun neresinde? Cehennemden daha çok korktuğumuz şeyler var mı acaba bu dünyada? Bir düşünelim bakalım. Yani sahabede böyle bir e, şey yoktu, yani böyle bir korku yoktu. Allah onlara güç, kuvvet, kudret, zafer verdi kardeşim. Öyle basit değil mesele. Yani e, hilafet nasıl gelecek? Hilafet, biz kendimizi düzelteceğiz. Kur'an ve sünnet önderliğinde artık tefrikalaşmayı, e, fırkalaşmayı bir kenara bırakacağız. Samimiyetle birbirimize yardım edeceğiz. Allah'ın dinine yardım edeceğiz. Allah'ın da zaferi, nusreti, hilafeti, otoritesi inşallah bize ulaşacaktır. Kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah da ona yardım eder, ayaklarını sabit kılar diyor Rabbim. Yani, yani başka bir ayette buyuruyor ya, yani çekişmeyin birbirinize, tartışmayın. Yoksa gücünüz, kuvvetiniz gider, sonra yardımsız da kalırsınız diyor Allah. E dolayısıyla kardeşler gerçekten iç dünyamıza bakalım. Kendi bulunmuş olduğumuz cemaate, gruba, hizplere bir bakalım. Yani bunlar la yüs'el mi yani? Kur'an ve sünnet gibi mi hayatımızda? Acaba biz bunları dinleştirdik mi? Dinimiz mi oldu? Mezhebimiz, cemaatimiz, hizbimiz? Ya da dünya hayatımızdaki hedeflerimiz, korkularımız, özlemlerimiz. Dolayısıyla kardeşler biz bütün hayatımızı Allah'ın ahkamına, Allah'ı razı edecek olan bir hayata indirme, indirgemedikçe Allah'ın otoritesi, hilafeti, yani e, Allah'ın razı olması ve cenneti bizim için hayaldir kardeşler. Hakkınızı helal edin. E, biraz e, sert oldu sanki bu. Fakat e, gerçekten bu ayrılık benim içimde e, çok büyük bir yara. Hatta geçenlerde bir e, yeni böyle e, gördüğüm bir videoyla karşılaştım ki bir seri, bir süreden beri seri videolar yapmakta kendini tevhide nispet eden bir grup ve o grubu temsil eden bazı kişiler, arkadaş adamlar dünyada kendilerinden başka Müslüman bırakmıyorlar ya. O kafir, bu şirk, bu müşrik. Bu bu işin bir tarafı. E bir de ya adamlar tağutların içinde İslam'ı getirebileceğini, marufu hakim kılabileceğimiz bir zihniyeti var ki, yani bunu neyle örtüştürüyorlar? Allah'ın peygamberinin e, hayatında ve nebi, nebevi metodun neresinde bunu ortaya koyuyorlar? Neresiyle ortaya koyuyorlar? Bu da işin ayrı bir boyutu.
Dolayısıyla kardeşler bu konu hakkında Allah'ın gücü kuvveti, yardımının gelmesiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere ciddi ciddi bakalım. Bunu tefsirlerden okuyalım. Ve Kur'ansız ve sünnetsiz bir günümüz dahi geçmesin. Vallahi yoksa dünya hayatı bizi kapıp götürür. Sonra hüsrana uğrayanlardan oluruz. Yani Azrail'i karşımızda gördüğümüz anda eyvah, eyvah, eyvah. Ben biliyordum bugünün geleceğini. Ben neler yapmam gerekliliğini de biliyordum. Keşke daha fazla yapsaydım ya da keşke yapsaydım ya da yapanlar daha fazla yapsaydım diye pişman olacakları bir gün gelmeden, bir an gelmeden önce ki bu ölüm anıyla alakalı bir de yani bu işin kabir boyutu var ve tekrar dirilip o mahşer meydanında Allah'ın karşısında rezil rüsva olmak var ki bu konuda Allah'a sığınalım. Evet kardeşler, e, bu serinin son videosunda Allah'ın izniyle yapmış olduk. E, hakkınızı helal edin inşallah. Haddi aştıysam, maksadı aşan bazı şeyler söylediysem e, bu konuda e, kusuruma bakmayın. Hassasiyetimden ötürüdür. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.